Ben deli değilim çünkü.
Ee, çünkü e, bana deli olan birisi deli dedi, bütün akıllılar da buna inandı. Üzülüyorum ben.
Devam. Hayır, ben deliyim çünkü.
Çünkü mutluyum. Mutluluk deli işi.
Vallahi güzel.
Devam.
En güzeli bu.
Yıllar beni değiştirmedi çünkü.
Ruhum hep çocuk.
Doğru.
Evet.
Devam. Rüküş bir kadınım çünkü.
E, rüküş buluyorlar.
Buluyorlar. Onlar buluyor.
Evet.
Evet, devam. Kimsenin aşkı beni kesmez çünkü.
Beni ilgilendirmez.
Bir dakika, dur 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 dur. Hemen her şey hadi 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 diye girmeyin arkadaşlar, anlayalım. Ne dedim program başında? Türk büyüğü deliler vardır. Siz de onlardan birisiniz hakikaten.
Rica ederim, estağfurullah.
Evet, kesinlikle öyle görüyoruz. Siz bizimsiniz, bize aitsiniz.
Kesinlikle siz de benimsiniz.
Öyle. Hayır, bunu bir daha soruyorum. Kimsenin aşkı beni kesmez çünkü.
Yani nasıl bir durumda böyle bir cevap verdiğimi hatırlamıyorum.
Siz demediniz bunları.
Acaba
Bunları ben sizin adınıza düşündüm.
öyle mi?
Öyle gibisiniz geldi bana. Gibi geldi bana. Yani kimse hiçbir, hiçbir şu anda ya da eskiden, yani etrafınızdaki kimsenin aşkı, yani bu ilişki hayır dışarıdan platonik, bunu ilan ediyor, etmiyor. Ama kimsenin aşkı seni kesmiyor.
E çünkü e, benim aşık olmam lazım. İnsan